Doktoru alalım. Cinsel, ben yorum nasıl yapacağım bilmiyorum. Nasıl yorumlayacağım? Alalım şu görüntülerimi doktorun. Nerede? Yok bu değil, öbürü. Şu mu? Ben karışmıyorum, sen al. Bu. Şimdi biliyorsunuz, tamam bu. Kalsın bu. Şimdi biliyorsunuz, şöyle duralım. Şimdi biliyorsunuz hastaneye gelen kadınlar, kızlar hakkında inanılmaz bel altı, fantezi, cinsel fantezi diye şeyler yazan kahpeler vardı, şerefsizler vardı. Bunlar alındılar. Şimdi bu Özkan Yükselmiş isimli Atatürkçü, Kemalist doktor şöyle bir şey yazıyor. Şey yok mu? İki tane birden alamıyor muyuz? Yani bir bakar mısın ona? Yani bunu iki tweetinde alamıyor muyuz? Ben olayım, iki tweetinde alalım, buraya gösterelim. Şimdi diyecekler ki Atatürkçü olur nereden çıktı diyecekler. Onu yapamıyor muyuz? Yapılıyordur, yapılıyordur yani, yapılmayan bir şey yok. İşte araştırmıyoruz. Bak. İnsanların özel WhatsApp yazışması eyleme geçilmeyen şey suç olmaz. Yani cinsel olarak kapatıp odanın kapısını diyor. Milletin diyor kızına karısına tecavüz etmedikçe diyor. Kendi aralarında diyor gelen kadın hastalar, kız hastalar için diyor. Onlar için de diyor cinsel her türlü yazar diyor zaten. İsterlerse fantezi kurabilirler diyor. Yani bizim halkın karısı kızı hastaneye gittiğinde doktorlar bunu yapabilirlermiş. Bu Atatürkçü olduğundan dolayı böyle söylüyor. Yakışıklı genç dermatolog bunlar diyor. Yakışıklılar diyor bize diyor. Gençler diyor. Yani gelen karıyı kızı diyor, onun orasını, o yazışmaları almıyorum ben buraya. İşte bilmem neresini gördüm mü, böyle giymiş, şöyle giymiş falan filan diyor. Çamaşırına kadar şerefsizler. Bunu yazmışlar. Bu da diyor ki bu doğru olur diyor bunlar diyor. Okuyun. Sapık diye linç eden on bin kızın dokuz bini şu an evlenmek için bileklerini keserler diyor bu doktorlarla diyor. Ben de bir ne dedim bakın. Tweet attım geçen yayınladım. Diyorum ki bakın size söylüyorum ben. Toplumun yüzde doksanının kafa gitti arkadaşlar. Gitti. Kemalizm bitirdi. FETÖ'cü, METÖ'cü falan bilmem derken gitti. Yüzde onda kalın diyorum. Ben size samimi söylüyorum. Dinlemezsin. Aa buyur. Görüyor musun şunu? Bir daha söylüyorum. Toplumu şöyle zannediyor. Kadın geldi, kız geldi, hasta. Bunlarla alakalı şu hastayı gördüm, bu hastayı mı gördüm diyen, diyen operasyon çocukları var, kahpeler. Bu gelen kızlar da bu ahlaksızlarla diyor on kızın dokuzu bunlarla evlenmek için diyor bileklerini keserler diyor. Hataları var evet ama bu hatayı ne olarak söylüyorum bilmiyoruz. Ben bu gençleri korumak zorundayım. Bu kendisini de bu gençleri, bu sapık doktorları korumakla görevli olarak görüyormuş. Ha, ağır vakalar bunlar tabii, klinik. Bunlar doktorlar bile. Tabii bütün doktorları mümkün değil. Zan altında bırakamayız da. Yani izliyoruz işte, öğretmen demin işledik. Şimdi doktor işliyoruz. Bunlar hani öğretmen, doktor. Toplumun ana sac ayakları bunlar ya. Durum bu ama. Sınıfa giremezsin sen bu şekilde. Oraya İmam Hatip mi burası diyor. Annesiyle iyi, seninle konuşmayacağım diyen öğretmen tipi. İşte gördüğüm genç, yakışıklı doktorlar, yani karıları kızları cinsel fantezi yazarlar diyen doktor tipi. İşte buyurun. Milli gündem bu. Nereye kaçacaksın? Hataları var. Evet ama ben bu gençliği korumak zorundayım. Biri intihar etse rahatlayacak mısınız diyor. Gebersin mümkünse köpek. Bana ne? Milletin karısına kızına bakıp da arasında yorum yapıyor. Onun yanına gittiğinde o muayenesi onu ediyor falan bilmem ne. Nereden anlayacaksın sen? Ne, ne konuşuyorsun ya sen? Ne bir de diyor ki gebersin köpek. Ha buradan söylüyorum ben. İntihar etse rahatlayacak. Gebersin köpek. Onun için mi doktor oldu o? Milletin karısı, ulan hepimizin karısı kızı var, hastaneye gönderiyoruz.
İntihar etse rahatlayacakmış. Bir daha söyleyeyim ben, gebersin köpek. Keşke intihar etse de kurtulsak böyle pisliklerden. Allah'ın belaları diyor. Şuraya Atatürk bile kendisinin suikast planı. Ya böyle bir şey olamaz abi. Ülkede ne kadar sapık var, dolandırıcı var, hırsız var. Beni görse Atatürk Mustafa gibi, Mustafa beni bana bakan Mustafa Kemal'i görür. Atatürk bile Atatürk'ü nasıl ağzına alıyorsun ya? Kendisine suikast planları yapanları affetmiş. Yo, öldürdü. Selahattin Cavit astı. Kaç kişi astı, öldürdü. Kazım Karabekir'den bahsediyor herhalde burada. Ev hapsini aldı onu mecbur. Kazım Karabekir idam sehpasına giderken iki cümle çıkarsa Mustafa Kemal inerdi. Çıkardı, onlar da yasaklandı. Yandı sonra falan bilmem ne. Arada kayboldu gitti. Kazım Karabekir konuşsa Mustafa Kemal mi kalırdı? Çünkü plan aşamasındaydı, eyleme geçmedi. Dünya sanırım beş bin yıllık hukuk kuralı. Dünyanın sanırım beş bin kuralı bunlar. Geri zekalı anlatır gibi anlatıyor. Biz de geri zekalı izleyelim. Biz anlatıyor. Eyleme geçmemiş. Yani WhatsApp'ta yazışıyorlar. Eyleme geçmesini ne biliyor musun? Yani şöyle. Biz karımızı kızımızı hastaneye gönderiyoruz ya, bu Atatürkçü. Yani bir Atatürkçü deyip duruyorum da bel altı vuruyorum zannedilmesin. Hani iftira atıyorum zannedilmesin. Müsaade buyurun da. Nerede yavrum şey? Sen at. Ebrar sen at şu Atatürk. Atatürk aynı kişi Özkan Yükselmiş. Atatürk hayranı biri olarak söyleyebilirim ki her, her türlü fanatizm tehlikelidir. İşte yirmi dokuz Haziran'da bilmem ne anlatıyor. on dokuz on beş gecesi bin askerini kaybetti, hatalı bir harekatın tüm sorumluluğu almış ve ölmüş, unutamadığını ifade etmiş. Hatalarını bilen büyük bir insanın kahramanı daha azdı falan filan diye önemli değil. Başındaki kelime önemli. Atatürk hayranı birisi işte bu. Atatürk hayranı diyor ki genç, yakışıklı, para cezası mı? Onu kim yazıyor onu? Para cezası mı? Siz, ben sorayım size ya, izleyicilere soruyorum ben. Para cezası diye bir şey gördüm ben. Bu şahsa ne yapılmasını, bu milletin karısı kızı için cinsel fantazi yazanlara siz ne yapılması gerektiğini savunuyorsunuz? Bir göreyim yazmayı. Yani yazın da okuyayım ben, şaşırdım ben şimdi. İdam isteriz. Meslekten men müebbet artı müebbet. Organı kesilsin, idam, meslekten atılmalı. Yani para cezası diyen herhalde şaka yaptı herhalde. Hapis, adım edilsin, adım, köpekler parçalasın. Yani yaklaşık olarak halk böyle konuşur. Falaka, men ve fişleme, adım. Bakayım acaba benim görüşümü söyleyen çıkacak mı? Görevden men edilip tehcir. Benim, benim şeyi söyleyen kimse yok. Benim görüşümü söyleyen kimse yok henüz. Söylemedim. Toplumdan izole yaklaştım bana. Allah ve Resulü ne derse idam yok. İdam fazla, ölümü fazla, ıslah olabilir çünkü. Hapis, milletin karısını kızına cinsel gözle bakana hapis. Paramla beslemek istemem. Yaz odası yok. Değil. Rejim değil. Tamam, ben kendi görüşümü söyleyeyim. Vatandaşlıktan atılma. Bu vatan böyle bir Türk evladı olamaz. Böyle bir evladım yok benim. Bu vatanın böyle bir doktoru olamaz diye evladı olamaz. Doktorluktan atarsın, evvela meslekten men artı vatandaşlıktan çıkarmam. Benim görüşüm bu. Hayret, benim görüşümde olan kimse yoktu. Tövbe mi? İslam'da var o, evet. İslam hukukunda tövbe var, etkili. Yani kendimi gözden geçirmem lazım. Ben tövbe ettim diye bu adamın doktorluğa devam ettiremem ben. Güvenemem milletin karısına. Çünkü bu konularda hassasım. Vatandaşlıktan atarım ben bunu. Direkt ülkeden de atarım. Ne yapıyorsa yapsın. Şeylerle değil mesela. L G B T ile ilgili benim görüşüm öyle mesela. Ada yaparım mesela, bir tane ada. Tehcir yaparım ben orayı. Bütün L G B T'lerin hepsini adaya doldururum. Adada ne yapıyorlarsa yapsınlar. Hem dünya beni kınayamaz, üstüme gelemez.
O adaya kapatırım ben. Ne yapıyorsanız yapın. Sapıklar adası gibi. Ne yapıyorlarsa yapsın. Benim görüşüm öyle. Değişebilir de mücazat tehditleri teferruatı boğulabilir. Sıradaki konu ne kaldı?